Herkese selamlar. Bugün Lunox aldım. Ne kadar bayık söylüyorum ya. Bugün Lunox aldım. Lunox kaldı daha doğrusu. Normalde banlanan bir hero. Onu çaldırma. Değişti karakter. Eskiden iki sarı iki kırmızı vardı. Artık teke düşürdü Moonton yetkilileri. İyi oldu, kolaylaşmış oldu. Ölür mü o adam? İyi, gitmeme gerek kalmadı. Ben dört olmaya bakayım. Bu global build'den bir tane build buldum. Savaşçı ablemi giriliyordu. Girmişler daha doğrusu. Şu an savaşçı ablemi var üzerimde. Bura karıştı hocam. Sanırım B şey öldü Tigreal. Evet. Ona yapacak bir şeyim yok. Hadi at. Seni bekliyorum bak. Hmm, yakalandık. Gerek de yok ya. Zaten sarım can yeniliyor.
Light and dark, heads and tails of one coin.
Şuraya gel. Şu turtle'ı al hemen. Al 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 al. Orada beklemeseydim aslında çocuğun killini çalardım ama. Oy, ne güzel tuttun la. Çok güzel denk geldi bu arada. Şu an hayatının şokunu yaşıyor Guinevere. Herkes aynı muhabbet. Aa ne güzel tuttu. Aa mükemmel. Ultim sekiz saniye kanka. Biraz bekleyeceğim. Oğlum ne gerek vardı diyeceğim de bunun saflaşları vardı doğru. Hayır yani ona da gerek yoktu aslında flash atmaya. <laughs> Base atıyor. Zaten ben varım. Saflaşları var, flash'ı yok. Şimdi buraya bir oyun yapma isteği var. Şu uzak durayım da ulti multi atar. Vallahi arada kalmak istemiyorum. Atmadı. Niye ulti atmadı? Boşuna öldü ya şey Alfa.
Of eternity play on.
Şu an şöyle. Hadi bir. Ah be. Adam öleceğim. O az daha gidiyorduk. Az daha. Kesiyordu bizi. Dyrroth'a gank atmayı düşünmüyorum. Kesinlikle. Ona ulti atıp atmama şeysinde kararsız kaldım. Atmasak da atsak da öldü zaten herif. Ben şu minyona yetişeyim. Ben şimdi minyona canımı dolduracağım. Oo ne güzel. Hareket hızı da geldi. En çok da şu olayı sevdim ya. Hani inanılmaz hareket hızı veriyor. Yine Turtle burada. Aman hocam onu yemeyelim de.
Future is where I
Gord'u bekliyorum. Gord nerede? Ki gitmiyor. A D C'yi kastırıyoruz olabildiğince. Çünkü çok önemli A D C'nin rolü bu şu anda. İleriki oyunda da, şimdiki oyunda da.
How disappointingly short is your life.
Oynayacağız ama abi tank öldü lan. Tank bir anda eridi ha. Oynayacaktık oraya.
Light and dark, heads and tails of one coin.
Günüver yeni geldi. Ki normal. Aman hocam. Aman diyeyim.
It takes some tuning to reach perfect silence.
Allah'tan ulti atmadı üstüme. T F M F başlamaz. Günüver geldi gitti zaten. Şuradan farmı alayım. Çok sakin geçiyor. Asist almışım. bir sıfır beş oynuyorum. Pek kill kalmıyor ama kendimi biraz korum koruyacağım. O ne oluyor orada? Ne oldu? Yetişmeye çalışacağım. Ama Dyrroth güzel. Bizi o mid kulesini açmış. Şu an Tigreal var ama yarı canı var. Yarı canı yok.
It takes some tuning to reach
Oğlum Tigreal var ya ne hasar yiyor ya. Oraya oynayacağım ya, ben kafayı bozdum abi. Sıkıldım, bekle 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 ya. Oğlum A D C nerede lan? Ölmek de istemiyorum. Hani bir kere ölünce insan sebepsiz yere öldüm onda da, biliyor musun? İyi ki bir aşağı baktık. Bir aktım erimişim. Anam. Sorry. Bu benim hatam abi. Ot attım. Alfa orada.
Ben ileriki oyunlarda açılacağım ya. Şu an şeyi çok ara, yani nasıl desem Gord.
In chaos, order takes
Onun ölmesi lazım. T F'lerde gerçekten büyük problem. Bir bakmışsınız bizim Clint erimiş. Onu gelmesini bekliyorum ama gelmedi. Kill de bende kalsaydı.
How disappointingly sure to dream life.
Asist asist oyun oynuyoruz hocam. bir bir sekiz ne?
Take shelter under my wings and sleep.
Gord'u olabildiğince uzak tutmaya çalışmak istiyorum. Acaba gördü mü ki beni ya? Görmedi. Şimdi mükemmel bir yerdeyim. Merhabalar. Ya buradayım ben. Güzel kestik çocuğu. Gord'u istiyorum ki Gord'u çok kesmek istiyorum hatta. Çünkü dediğim gibi bizim için A D C önemli. Çünkü arkaya saracak hero yok ya. Dyrroth nasıl sarsın arkaya?
Where I am standing.
Gord da arkada oynuyor zaten. Tigreal Fiske ulti yapsa Gord bozar. Belerick bozar. O yüzden Gord'u yiyeceğiz hocam. Aman.
Life and death continue to
Ölür müsün? Yine bende kalmadı. Allah'ım ya. O da oyun. Kötü yakalandı çocuk.
In harmony, discord is born.
Günüver oyun yapar mı? Dyrroth'un oradan kaçması lazım. Ne yapıyorsun lan? Aynen iyi oldu.
The streams of eternity flow on.
Uf çok güzel tuttu ama abi eksiz. Onu da alayım. Dedim işte ya.
There is no silence.
Clint şey Lord'u verdik. Olabildiğince eksik T F'lerden uzak durmamız lazım. Karşının pikleri güzel. Böyle kötü değil yani. Alfa var, Kalahet var. Kalahet bir bakmışsın şeyin yanında. Clint'in yanında. E keza Belerick var, stunlar. Şunu kes hadi.
Benim hatam ya. Tigreal'ın görüş vermesini bekleseydim. Ne bileyim orada pusuyorlarmış. Şu minyonları hemen iteceğim. Şöyle of. Son sen nereden çıktın lan? Allah öleceğim lan. Var ya son anda kurtuldum ya. Tigreal gelmezse kesmişti bu arada. Bir flash hiçbir işe yaramazdı. Valla flash da boşa atardık, ölürdüm büyük ihtimal. Kutsal kristal yapacağım. Ama ve lakin ilk önce arkaya sarmam lazım. Şunu kesmek için. Vallahi kime niyet kime kısmet oldu. Ben gidiyorum. Alfa, <laughs> Alfa yakalarsa beni de keser.
Light and dark, heads and tails of my beginning.
Ya Clint senin işi zor kanka. Günüver ölecek mi? Ölmeyecek. Şuraya bir görüş vereyim.
Take shelter and sleep.
Gord nerede diyecektim o yüzden. Gord vallahi yaklaşmıyor bile. La öl. <laughs> Gord yaklaşmadı bile. Her an ben çıkabilirim. Flash'ımın olup olmadığını bilmiyor çünkü. Söylememişler herhalde.
Every moment is a fragment of
Direkt arkaya sar. Oğlum ne korktum lan. Birden çıktı herif. İtelim şurayı da. otuz saniye var şu an. Lord'a.
in chaos.
Onu yapmaması lazım Tigreal ya. Aa gel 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 gel. Gel bunu hemen keseriz. Ah gördü. Ulti bastı. Bunlar gelmeden hemen kaçalım. Bekleyeceğiz. Lord'u bekleyeceğiz. Ya buna ulti atmak istemiyorum ama abi adam ölmüyor ya. Gel hemen Lord'a. Hadi gel günü ver.
In harmony, disharmony.
İnşallah çaldırmazsın. Ulan ne şomazlıyım be. Allah ne oldu? Sen de öldün. Güzel aldık kazandık T F'yi de.
Silence is definition.
Lord'u verdik. Şu kuleyi hemen açalım. Kule bende kaldı. Vallahi bu Lord'a benden başka kimse bakmaz.
I am both the beginning and the end.
O yüzden. Çünkü orada bekliyorlar. Sebepsiz yere bekliyorlar mesela. Yani gözünü açmışsın, kapamışsın, bir bakmışsın adamlar doğmuş. O yüzden hızlıca şu Lord'u hemen yok edelim.
How disappointingly short a dream lasts.
Oğlum ne vurdum lan? Ah yetmedi. Ya Allah'ım ölmedi çocuk. Neyse. Geldim geldim az sabır. Güzel. Ama öldü çocuk da. O da öldü. Ben böyle hayal etmemiştim. T F bir anda başlıyor. Yani biraz beklese aslında benim pozisyon almamı beklese şey Tigreal. Oraya boş ver hocam. Şu iç kule gitmesin.
Take shelter under my
Baksana minyonlara. Şuradan görüş vereyim belki gelmiştir orada mavi falan çalıyorlardır. Yok kimse yok.
In harmony, discord is born.
Dert etme kanka, ben bir şeyler yapacağım. Şurada biraz pusmak istiyorum. Belki A D C gelir. Gord kesinlikle gelmez. Hiç beklemiyorum bile. O biliyor çünkü onu kesmeye çalıştığımı.
Harmony or chaos, all will fade into silence.
Gord niye gelsin ki zaten yani adam uzaktan vuruyor.
Understood.
E, Lord vardı. T F mi yapacağız?
Future is where I am standing.
T F yapacakmışız arkadaşlar. İyi tamam, Gord yukarıda, saldır. Saldır oğlum. Saldırın. Ben carry istiyorum. Gerisi önemli değil. Hı hı. Yetişemem. Ulti atar diye biraz geri çekildim. Güzel. Üçünü kestik. Hemen Lord'a başlayacağız. Hemen Lord yapacağız. Ama ben bir şöyle bir çalılara girmek istiyorum. Biri pusuyor olabilir.
How disappointingly short a dream lasts.
A D C. Önemli olan da o zaten. Neyse ya başla. Tigreal'ımı görüş vermesi lazımdı. Ah canım benim. Tigreal'ım benim.
Silence will be your salvation.
Lord'u bekleyeceğiz değil mi?
Beklemeyecekmişiz. Vallahi bizimkiler direkt öldü. Ne diyeyim ki abi? Ben artık sinirlenemiyorum arkadaşlar. Sinirlerimi aldırdım, merak etmeyin.
Future is where I am standing.
Mesela Dyrroth ne yapıyor? Aa, geçmedi duvardan. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Ha, iyi yakaladı bizim çocuk. Şimdi oyun bitirici hamleyi yapacağım arkadaşlar. Eğer inşallah olur. İnşallah diyorum çünkü. Ya hak. Hadi bakayım. Haydi. Kazandık. Şuna da bir tane vurayım var ya. Tank gibiyim ya. Support gibiyim anasını satayım. on altı asist ne? Kazandık bu arada. Şu kill'i alırsam var ya. Belki M V P kapabilirim. Güzel maç da bitti. Arkadaşlar kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizden ricam bu. O sırada ben de hasar tablosunu göstereceğim size. M V P alamamışım. A D C'de kaldı büyük ihtimal. Aynen öyle. Onda kalmış. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinize de ben de beğeni atıyorum. yüzde yirmi üç hasar vermişim. Takım savaşına katılımda yüzde altmış iki. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.